Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere insanlık tarihinin en güçlü iletişim araçlarından biri olan dilin kültürler üzerindeki etkisi hakkında bilgi vermek istiyorum. Dil, insan topluluklarını birbirine bağlayan, düşünce ve duyguların aktarılmasını sağlayan bir sistemdir. Ancak dil yalnızca bir iletişim aracı değildir. Aynı zamanda bir milletin kimliğini, tarihini ve kültürünü yansıtan bir aynadır. Her toplum diline kendi yaşam biçimini, değerlerini ve dünya görünüşünü yansıtır. Bir dilin kelimelerine baktığımızda o toplumun geçmişi hakkında çok şey öğrenebiliriz. Örneğin Türkçe'de misafirperverlik, komşuluk, vatan gibi kelimeler ülkemizdeki paylaşım, dayanışma ve yurt sevgisi değerlerini yansıtır. Ayrıca dil, toplumların ortak hafızasıdır. Atasözleri, deyimler, masallar ve halk hikayeleri kültürün en önemli taşıyıcılarıdır. Ağaç yaş iken eğilir veya ayağını yorganına göre uzatmak gibi atasözleri sadece öğüt vermekle kalmaz, aynı zamanda geçmişteki yaşam biçimini, düşünce tarzını ve ahlaki değerleri de yansıtır. Dil, kültürün aktarımında da büyük bir rol oynar. Nesiller arasında köprü kuran şey dildir. Bir milletin dili yaşadıkça kültür de yaşamaya devam eder. Ancak dilin zayıflaması ya da yok olması o kültürün de zamanla unutulmasına yol açar. Bugün dünyada birçok yerli dil yok olma tehlikesi altındadır. Bir dil yok olduğunda o dile ait gelenekler, inançlar, şarkılar ve hikayeler de kaybolur. Bu durum insanlığın kültürel çeşitliliği açısından büyük bir kayıptır. Küreselleşme çağında diller arasındaki etkileşim oldukça artmıştır. İnternet, medya ve teknoloji aracılığıyla birçok yabancı kelime günlük dilimize girmektedir. Özellikle İngilizce kökenli kelimeler dünya genelinde yaygın olarak kullanılmaktadır. Bu durum iletişimi kolaylaştırsa da bazen yerel dillerin özgünlüğünü tehdit edebilmektedir. Örneğin online olmak ya da trend topic gibi ifadeler Türkçenin yerine yabancı kelimelerin geçmesine neden olmaktadır. Bu yüzden dilimizi korumak ve bilinçli kullanmak oldukça önemlidir. Dil bilinci, kültürel bilincin temelidir. Türkçeyi doğru, etkili ve özenli kullanmak hem bireysel hem de toplumsal bir sorumluluktur. Dilimize sahip çıkmak, kültürümüze sahip çıkmak anlamına gelir. Okullarda, medyada ve sosyal yaşamda Türkçenin doğru kullanımını yaygınlaştırmak bu bilincin en güçlü adımıdır. Ayrıca dil sadece geçmişi değil, geleceği de şekillendirir. Yeni kavramlar, yeni kelimelerle ifade edilir. Bu nedenle dilin gelişmesi aynı zamanda düşüncenin gelişmesidir. Bilim, sanat ve teknoloji alanlarında üretilen her yeni terim kültürün zenginleşmesine katkı sağlar. Sonuç olarak dil ve kültür birbirinden ayrı düşünülemez. Dil, kültürün taşıyıcısıdır, kültür ise dilin ruhudur. Bir milletin dilini koruması, kültürünü ve kimliğini koruması demektir. Unutmayalım ki bir toplumun dili ne kadar güçlü ve canlıysa kültürü de o kadar sağlam temellere dayanır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.